Adlandırdı. Eylül ayı itibariyle bu tuzaklardan 20.000 tanesini biz fındık bahçelerinde uygun lokasyonlara, konumlara yerleştireceğiz.
Şöyle az yanındayken detay alalım. İçinde görünüyor vesaire.
Evet, şu anda yaptığımız çalışma biyoteknik mücadelenin bir parçası. Funnel ismini verdiğimiz bu feromonlu tuzakları fındık bahçelerinde belirlediğimiz lokasyonlara, bizlerin belirlediği lokasyonlara ve uygun konumlara yerleştiriyoruz ve kahverengi kokarcayı sıfır kimyasal ve sıfır kalıntı ile belli bir noktaya çekip imhasını sağlıyoruz. Kahverengi kokarca için tasarlanmış bu tuzaktan Eylül 1 tarihi itibariyle 20.000 tanesini fındık alanlarımıza asmış olacağız. Bu bizim için büyük bir şans. Bakanlığımızın göndermiş olduğu ödenekle beraber biz bunları temin ediyoruz ve üretici bahçelerine yerleştiriyoruz ve üreticilerimize de biyoteknik mücadeleyi benimsetmeye çalışıyoruz. Bu da bizim için geleceğe dönük planlarımız arasında. Çünkü üreticimizin kimyasal ilaç kullanma noktasındaki tedirginliğini de önlemiş oluyoruz. Aslında Türkiye genelinde çok farklı meyvelerde zararlara karşı biyoteknik mücadele yapılıyor. İlimizde de yapıldı ama en büyük mücadeleyi kahverengi kokarcada biz bu funnel tuzakları ve feromonları kullanarak gerçekleştiriyoruz. Feromonlu tuzak, akabinde biyolojik mücadele için Haziran ayında salım gerçekleştirecek olduğumuz samuray arısı kahverengi kokarcanın ekonomik zarar seviyesinin altına çekeceğini hedefliyoruz. Samuray arısı biyolojik mücadele en güçlü silahlarımızdan bir tanesi. Bu yıl 50.000 tane hedefimiz var. Trabzon'da doğaya salmayı gerçekleştireceğiz. Geçen yıl 10.000 tanesini Trabzon'da 103 lokasyonda parazitlemek için doğaya salmıştık. Türkiye genelinde bu rakam 1 milyon bu arada ve dünyada da lider konumdayız şu anda. Onu da gururla ifade etmek istiyorum. Enstitülerde, bakanlığımıza bağlı enstitülerde çalışan arkadaşlarımızın emekleri çok büyük bu noktada. Bizler de bunu sahadaki uygulamalarını gerçekleştiriyoruz. Kahverengi kokarcanın olmadığı noktalarda bizler yapışkan tuzaklarla sörvey taramaları gerçekleştiriyoruz. Yani zararlının yoğunluğunu tespit edip yönelimini bulmaya çalışıyoruz. Yine o noktalara da bizler ulaşıyoruz. Arkadaşlarımız sahada, bizler sahadayız. Yine funnel tuzak, yapışkan tuzaklarla zararlıyı kontrol etmeye ve belli bir yoğunluk seviyesinin altına indirmeye çalışıyoruz. Trabzon için.
50 bin abi Eylül ayında.
Haziran'da.
Haziran'da 50 bin.
Bu çekiyor.
Elbette bu tabi sadece kutudan ibaret değil, içerisinde cezbetmeye yarayan iki parçadan oluşan bir feromon paketimiz var. İçerisinde 3 tane biyokimyasal madde emdirilmiş ve kahverengi kokarcayı bu noktaya toplamaya yarayan feromonlarımız var. Bu toplama haznesi, iki tane de hunisi var. Ama tabii bütün maharet içerisindeki cezbedici olan ve toplama özelliğindeki feromondan kaynaklanıyor. Bu böyle sadece bidonla oluşturulmuş bir mekanizma değil. Bidon yerine bunda naylon poşet de kullanılabilir. Biz uzun vadeli ve sağlam olması açısından bidonu tercih ettik bu tuzakta.
Adam öyle ters döndü.
Böcek aslında çok zeki bir hayvan. Çünkü ilaçlama yaptığımız zaman ilaç makinesinin sesi ve o duman var ya, ondan kaçıyor böcek.
Tabii canım. Bizim koku çekmiyor.